Herkese merhaba arkadaşlar. Hakan Güler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Var. Evet arkadaşlar, bakmayacağız. Evet arkadaşlar bak peşime gelmiyor galiba, gelmiyor. Baba niye gelmiyor peşime ya? Niye gelmiyor lan? Çok korkunç değil mi? Şurada bir tane terazi var. Evet arkadaşlar. Acaba su terazisi birden benziyor. Arkama şu an bakıyorum arkadaşlar. Çok korkunç değil mi? Aa, bir de insan görüyorum. Aa, önde bir şey vardı lan. Orada bir şey var. Anasını görüyorsun bak burada bir tane göz vardı. Aa! Ama kimin gözü lan? Maymun bu. Kim o? İnsan gözü gibi diyor okuyor bana ha. Lan doğrusu galiba lanetli ormanda kaçış herhalde. Burada şimdi tür terası falan var. Bir dakika bu ne? Abi ormanda kaçış oyunu herhalde. Ormanlık önüme karlı galiba altım. Altım karlı. Arkanda bakayım mı? Arkanda peşimde gelirler. Anda bir şey görüyorum. Ey bas. Anneye giremiyorum buraya. Ne istiyor benden acaba? Anahtarım istiyor ya. Anne tane götünü sıkayım, anahtar istiyor benden. Ya ne bulacağız şimdi koca ormanda ya? Gece ormanda ne bulacağız akşam akşam? Ne bir şey. Arabada da bir tane daha var lan. Ana bir tane de göz var burada. Aa ne bakıp duruyorlar bunlar? Aa şuradan geliyor mu? Buradan galiba. Aa gireyim yok. Ondan farklı yerden geliyor herhalde. Bu bana bakıp duruyor. Arkadaş buna da bakıp duruyor bu bana. Ne var ki bende? Ne bulacağız lan? Aa bir tane de burada da var. Abi etrafta bundan var. Acaba ne olacak bilmiyorum. Ee, biz ne bulacağız abi ya? Şey bulamadım ben ya. Ne bulmamı istiyorsun acaba? Ormanda mı dalmam lazım? Ne yapmam lazım bizim ya? Ah, tane daha var lan. Ormanda ne bulacağız biz acaba? Evet arkadaşlar, ormanda ne bulmamı istiyorlar bilmiyorum. Şimdi bir anahtar olması lazım herhalde. Anahtar mı bulacağız? Ne bulacağız anlamış değilim ben. Evet arkadaşlar, gece ormanda ana-, ana-, anahtar buluyoruz. Bence hiç normal değil mi? Evet arkadaşlar. Bence hiç normal değil ya. Bak şuradan çıkabiliyor muyuz? Bunlar galiba çıkılmıyor. Aa bir şey daha buldum lan. Ama burada da bir tane var. Bunu galiba alamıyoruz değil mi? Bana bakıp duruyor. Ne ki anlamadım ben.
Abi oyunda var bilemedim lan. Ne bulmam? Aa! Buldum, buradaymış lan. Ee, ne oldu? Bir şey olacak bana ama anahtarımda. Jumpscare olmayayım değil mi? Arkaya bakmam lazım da. Biri gelme. Aa! Ana! Çok yakından bakıyorlar bana. Çok kötü değil mi? Evet arkadaşlar, bana bakıp duruyor lan bu bu. Bu bence maymun mu? Yoksa şey mi arkadaşlar? Bunun nedeni ne bilen var mı? Bana bakıp duruyor. Bak kafamı döndürüyorum. Evet arkadaşlar, her tarafı döndürüyorum arkadaşlar, bana bakıyor bak. Kaçmam lazım buradan lan. <gasps> Yakınlaşıyor mu lan bu? Arkaya bakmayalım. Arkaya bakarsak gidiyoruz herhalde düşünüyorum. Hadi. Aa, kimse gelmiyor, güzel. Ama kapı nerede dedi? Kapı nerede? Ya oradan da geçemiyorum. Ya. Oradan da gitmiyor. Yön bir değişti. Ama çok tuhaf değil mi? Çünkü gidemiyorum lan buradan. Bir dakika. Aa, buradaymış lan. Dur, kapıyı açacağım şimdi. Bir şey olacak mı acaba? Kapıyı açıyorum arkadaşlar. Kapıyı kapatacak mı? Kapı kapanmıyor. Açtım valla. Ne oldu şimdi? Ana etraftan bakıyorlar bana. Aa, bir şey buldum valla. Bir maden mi kazacağız? Aa, balta buldum lan. Bunu ben ne yapayım? Sokayım mı götüme doğru buna? Dur bir dakika, burada ne var? Aa, da da koymuşlar. Aa, orada çakmak görüyorum. Aa, dur bir dakika, bunu alamıyor muyuz? Aa bak, T şey alamıyor. Ne alamıyor bilmiyorum. Ama balta ben ne yapacağım? Baltada bir yer mi var? Baltada bir yer mi keseceğiz? Ağaç mı kesmem lazım? Aa, canlı biri var lan burada. Aa! Anasını ge- geliyor vallahi lan. Kaçacak mı yine? Saklandım. Aa, geliyor. Bunu mu öldüreceğiz? Abi ne oldu şimdi? O da bir şey mi geldi? iki bin matı diyor lan. Aa, bir de başa attı. Yani bir de başlattıysa oyun beni bozuktu demektir. Oyun bir de başlattı mı ya? Anahtarı aldım mı? Anahtarı da al. Ana. beş altmış bir daha oyun. Ne koşamam ben bunda ya? Koşsana lan. Koşsana koşsana. Ananı katacağız. Ha, bunu bitiremeyeceğiz. Koşmuyor lan. Niye koşmuyor?
Anası bunu anlayan varsa yazabilir mi? Vallahi ben de bilmiyorum arkadaşlar. Bu arada çok karanlık bir oyun ya. Vallahi ne yapacağız ne edeceğiz bilmiyorum arkadaşlar. Karanlık bir oyun aslında. Dünyanın en karanlık oyunu diyelim. Aa, bir kapıda gördüm ileride. Bir kapı daha var. Ee, orada bir biri geliyor gene lan. Aa, nasıl öldürdüm bunu ben? Arkaya bakmam lazım herhalde düşünüyorum. Zıplayalım bence. Aa, iki tane oldular. Ya nasıl kaçacağız lan? Bir şey yapmam lazım burada. Üç taneler. Abi yok artık böyle şey mi olur? Aşağı arkaya baksam acaba? Dur şurada ne diyor lan? Bu nereye gidiyor? Aa, bunu vurdum burada. Bunu kırmamız üzere herhalde. Bunu mu kırılır mı? Oo, üç tane lan lan bunlar. Şimdi dört olacak şimdi bak. O da biri gelecek. Dört taneler. Hani ne güzel. Ne güzel ya. Dört tane orada oldu şu an ha. Beş taneler. Dur yukarı çıkayım ya. Kaçabilir miyiz buradan? Belki arkama kimse gelmez. Dur kaçacağım onunla bakalım. Hayatım şurada bölmeler var ya. Aa, geliyorlar lan arkadan. Şurada ayı var. Şurada ayı bana saldırıyor mu? Dur belki, belki koru bizi ya. Hadi ayı lütfen şunları kov hadi ya. Ayı sen gel hadi ya. Hadi ayı. Hadi ayı be. İyi olmuyor. Ayı da son herhalde. No, şuna bakın. Aa! Yakalandı neredeyse valla lan. Sana peşin bırakmıyorlar bunlar. Ne koşamıyor bir de koşamıyoruz. Anasını bir de bu oyun koşamıyor. Nasıl kaçacağız lan buradan biz? Peşini bırakın lan. Yani öldürün beni. Evet arkadaşlar oyun böyle arkadaşlar. Biraz saçma geldi. Hoşçakalın.